Merhabalar. Temelden İleri Seviyeye CityEngine eğitimi dersimize hoş geldiniz. Bu derste sizlere temelden itibaren 3 boyutlu CityEngine yazılımıyla prosedürel modelleme tekniklerini kullanarak 3 boyutlu şehir modelleri nasıl üretilir? Bu üretim işlemleri aşamasında hangi zorluklar karşımıza çıkar ve bu üretim işlemi için hangi adımları uygularız? Bunları tek tek göreceğiz. Bunların içerisine öncelikle programı yüklemek, daha sonra programla ilgili detaylara bakmak, arayüzü incelemek işlemleriyle başlayacağız. Daha sonra basit bir şekilde sadece kodlar yardımıyla, yani CityEngine CGE kodları yardımıyla kural dosyaları oluşturarak 3 boyutlu model üretmeye çalışacağız. Çeşitli modeller üreteceğiz ve bunları geliştireceğiz. Daha sonra ise fotoğraf çekim işlemleriyle gerçekçi şehir modellerini üreteceğiz ve bunları arazi yüzey modelleri üzerine yerleştireceğiz. En sonunda ise bu ürettiğimiz verileri internet üzerinde paylaşma, sanal gerçeklik ortamına aktarma gibi işlemleri yapıp dersimizi tamamlayacağız. Umarım iyi bir ders geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.